Saha içinden hepinize merhabalar. Bugün oyuncu raporu içeriğimizle karşınızda olacağım. Yaz transfer döneminde ismi kulüplerimizde anılmaya müsait olan bazı oyuncuları inceleyip onların raporlarını sizinle birlikte paylaşacağız. İlk isim olarak Højbjerg'i tercih ettik. Højbjerg'i tercih etme sebebim onun mücadeleci, lider ruhlu bir oyuncu olmasından kaynaklı. Kendisinin hayat hikayesi de aslında oldukça etkileyici. Ben bu raporu öncelikle hayat hikayesi, yaşadıkları, oyuncu nasıl biri, hocalar onun hakkında neler yorum yapmış, bununla başlayarak anlatacağım. Daha sonra olumlu yönleri, olumsuz yönleri, saha içindeki atraksiyonlarına girmeyi düşünüyorum. Keyifli seyirler. Højbjerg Skold takımında futbol oynamaya başlıyor. Daha sonra Kopenhag'ın dikkatini çekiyor ve Kopenhag'a transfer oluyor. Kopenhag'a transfer olduktan sonra Kopenhag onu hem orta sahada hem sağ bekte hem de yeri geldiğinde hücum organizasyonlarında kullanıyor. Hücum organizasyonlarında kullanılmayı aslında Højbjerg çok fazla sevmiyor. Çünkü oyunun atak kısmında çok verimli olmadığını düşünüyor. Fakat Kopenhag takımı ısrarla onu hücumda kullanmak istediğini söylüyor. Højbjerg demin de bahsettiğim üzere savaşçı, lider ruhlu, biraz da inatçı bir adam. İnatçı olmasından kaynaklı Kopenhag'ın onu hücum organizasyonlarında oynatmasından rahatsız oluyor ve diyor ki siz beni böyle kullanacaksanız ben bu kulüpten ayrılıyorum deyip lisansını alıp çekip gidiyor. Fakat çekip gittiği takım Kopenhag'ın ezeli rakibi Brøndby. Yani aslında Fenerbahçe'den Galatasaray'a gitmek gibi bir olay yaşıyor burada Højbjerg. Brøndby'de başarılı bir performans sergiliyor ve daha on altı yaşında Bayern Münih'e transfer oluyor. on altı yaşında Bayern Münih'e transfer olurken şöyle söylüyor: arkamdan annem ve babam beni yolculuyordu. O an kendimi büyük bir adam gibi hissettim. Çünkü konfor alanımdan çıkmıştım ve bu ilk defa olacaktı. Almanya'ya gidiyor, Almanya'da yaşamaya başlıyor. Hayatın çok zor olduğunu düşünüyor ve bir sakatlık yaşıyor. Diyor ki gerçekten çok zor günler geçiriyorum. İki hafta futbol oynayamayacağım. Bu benim için çok zor. Bu tarz kendini yıpratıcı şeyler düşünüyor. Daha sonra bir telefon alıyor. Telefondaki kişi babası. Diyor ki oğlum ben kanser oldum. Ve bu telefonu aldığında Højbjerg'in dünyası başına yıkılıyor. Aslında hayatın kendisi için de çok zor olmadığını, bunun kıymetini bilmediğini fark ediyor. Bunu öğrendikten sonra diyor ki bugüne kadar babam aslında hep bana bakmıştı ve bugünden sonra benim ona bakmam gerekiyordu. Yemeğini ben yediriyordum, günlük hayattaki ihtiyaçlarını ben karşılıyordum. Aslında büyümek zorunda kaldım deyip bunu tarif ediyor. Højbjerg bu bakımdan gençliğinde de yaşadığı bazı olaylar sebebiyle fazlaca olgun bir insan. Takımındaki kişiler de zaten onu tam olarak bu şekilde tarif ediyor. Çalışmayı seven, disiplinli, antrenmanlarda her zaman en fazlasını vermeye odaklanan bir oyuncu Højbjerg. Bunu da şöyle tarif ediyor. Demiri keskinleştiren yine demirin kendisidir diyor. Yani kendisini aslında bir demir olarak görüyor ve etrafındaki insanların da tıpkı onun gibi bir demir olmasını istiyor. Bayern Münih döneminde Guardiola Højbjerg'i izleme fırsatı buluyor ve Højbjerg'i izlediğinde Bayern Münih yetkililerine diyor ki bu oyuncu Bayern Münih'in kendi Sergio Busquets'i olabilir. Yani kesinlikle oyuncuyu kaçırmamamız ve elimizde tutmamız gerekiyor diyor. Fakat Bayern Münih'te belirli sıkıntılar yaşıyor. Nedir bu sıkıntılar? Yine bugün yaşadığı gibi forma şansı bulamamaktan sürekli söyleniyor Højbjerg.
Takım ruhuna uygun, çalışkan bir oyuncu olmasının yanı sıra yine söylediğim gibi biraz inatçı bir oyuncu ve kendi doğruları var. Kendi doğrularında da sürekli oynaması gerektiğine inanıyor. Çünkü bunu şu şekilde tarif ediyor. Ben antrenmanda her zaman yüzde yüzünü vermeyi seven bir oyuncuyum ve oynamam gerektiğine inanıyorum diyerek anlatıyor. Bayern Münih'te oynamak istiyor. Belirli şanslar geliyor. Bunu doğru, yanlış, iyi, kötü değerlendiriyor. Fakat Bayern Münih seviyesinde olmadığı düşünüldüğü için Augsburg'a ve Schalke'ye kiralanıyor. Daha sonra burada gösterdiği performanslarla Southampton'a transfer oluyor belirli bir bonservis ödenerek. Southampton'da gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Orada hatta kaptanlığa kadar yükseliyor. Yine orada lider ruhlu bir karakter olduğunu gösteriyor ve kendisini kabul ettiriyor. Kaptan olduğunu şu şekilde anlatıyor. Bu benim için çok onur verici bir andı. Çünkü gerçekten ben bugünü bekliyordum. Bugünü isteyerek çalışıyordum diyerek tarif ediyor. Keza oyuncunun ne kadar hırslı olduğunu anlatmak için milli takımına da gidebiliriz. Sırbistan'ı iki sıfır yendikleri bir öneleme var. Maç sonunda Sırbistan'ı yendikleri için hırstan kameraların önünde röportaj vermeden önce ağlıyor. Kendisini tutamıyor. Çok da aynı zamanda duygusal bir oyuncu ve duygularını çok yoğunlukta yaşıyor. Belki de onu o yapan aslında tamamen bu duyguları. Oyuncunun kariyerinde en çok sevdiği hoca Mourinho. Bunu da şu şekilde tarif ediyor. Ben diyor Kopenhag döneminde hoca olarak Mourinho'yu izliyordum, onu takip ediyordum, onun oyun stiline hayranlık duyuyordum diyerek anlatıyor. Mourinho da oyuncuya gerçekten fazlasıyla hayran. Onu bayağı övüyor. Hatta şu şekilde söylüyor. Højbjerg benim takımımda kol bandı olmayan bir kaptanım aslında diyerek tarif ediyor. Keza onun sadeliğini ve tekniğinin iyi olduğundan bahsediyor. Højbjerg genelde teknik anlamda eleştiriye uğrayan bir oyuncu. Çünkü çok fazla aşırı böyle uzun top denemeleri, sağdan sola atılan kırk metrelik uzun toplar Højbjerg'de pek yok. Oyunu daha sade oynayan bir oyuncu. Mourinho da bunu övüyor. Sadeliğin aslında en zor şey olduğundan bahsediyor. Højbjerg Mourinho ile çalışmayı sevdiği gibi diğer çalışmayı sevdiği bir hoca da Antonio Conte. Onun oyun tarzına da çok uygun olduğunu düşünüyor ki bu sezon zaten direkt e, Antonio Conte'nin Napoli'nin başına geçmesiyle birlikte Napoli ile ismi çıkmaya başladı Højbjerg'in. Højbjerg geçen sene de aslında Tottenham'dan ayrılmak istiyordu. Tam anlamıyla orada mutlu olmadığını düşünüyordu ve daha çok forma şansı bulmak istiyordu. Geçen sene oyuncunun peşinde Fulham ve Atletico Madrid vardı. Ayrılmasına ramak kalmıştı fakat bir şekilde olmamıştı. Keza Türk kulüplerimiz de oyuncunun durumunu yakından takip ediyordu aslında. Oyuncu için şu an düşünülen meblağlar Tottenham tarafında yirmi beş milyon pound civarında. Bu da aslında oyuncunun şu an için ne kadar değerli ve gözlerin üstünde olduğunu gösteren bir done. Fakat bu yirmi beş milyonun transfer sezonu gün geçtikçe daha aşağıya düşebileceğini düşünüyorum. Çünkü Tottenham da kendi orta sahasında bir revizyon yapmak istiyor. Bazı oyuncuları değiştirip yerine daha farklı oyuncu profilleri getirmek istiyor. Bundan dolayı oyuncuyu elinden çabuk çıkarmak isteyecek olabilirler. Veya işte yirmi beş milyon pound fiyat belirlemişlerdir ama o an bir transfer yapmaları gerekiyordur. Acil satılık durumuna getirebilirler. Oyuncuyu on beş milyon pound civarında satabilirler. Transfer döneminde neyin ne olacağı da açıkçası çok belli olmuyor. Oyuncu kendisine çok fazla dikkat eden bir yapıya sahip. Hatta şu muhtemelen ona çok güzel bir örnek olur.
En son sakatlığını bundan dört sene önce iki bin yirmide yaşadı. Mourinho'nun döneminde tek bir maç bile kaçırmadı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam en çok süre alan oyuncu yine Højbjerg'in kendisiydi. Oyuncunun en büyük sorunu saha içindeki sertlik dozajını ayarlayamaması. Geçmişte bununla alakalı çok fazla sorun çekmiş ve hocalarıyla tartışma yaşamış. Çoğu zaman müdahaleleri yaparken o dozajı ayarlayamayıp kaçırabiliyor ve bunu kaçırdığında da tabii kırmızı kart görme potansiyeli de çok yüksek oluyor. Ligimize gelirse eğer ben oyuncunun özellikle bu konuda çok zorlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü bizde kart çıkartılırken belirli bir standart olmadığı için bazı müdahalelerde sarı, bazı müdahalelerde kırmızı kartlar çıkabileceği için burada bir alışma sürecinde zorluk yaşayacaktır. Bu yönden bir sıkıntı yaşayabilir. Buna dezavantajlar, avantajlar kısmında da geniş bir şekilde değinebiliriz tabii ki. Milli takım arkadaşları onun için o bizim volkanımız diyor. Yani onun aslında arkadaşları üzerinde çok büyük bir etkisi olduğundan bahsediyorlar. Keza bunu Tottenham kariyerindeki arkadaşları da bu şekilde tarif ediyor. Arkadaşları üzerinde baskı kurmayı çok fazla seven bir oyuncu. Maç içerisinde Harry Kane'le birçok şekilde diyaloğa giriyor ve Harry Kane'in aslında geriye gelmesi ve kendi takımına yardımcı olmasını söylüyor. Kendisine oynamayı en çok sevdiği pozisyon sorulduğunda açık bir rakibe karşı sekiz numara oynamayı seviyorum ama kapalı rakip olduğu zaman ben biraz daha geriye gelip oyun kurmayı, yani altı numara oynamayı seviyorum diyor. Kariyerinin çoğunluğunda da son dönemde altı numara oynamış ve stoperlerin arasında topla buluşmuş bir oyuncu. Özellikle bu sezon stoperlerin arasına girip çok fazla sorumluluk aldığı maç var Anja Poştoğlu ile birlikte. Oyuncunun teknik ve fiziksel anlamda profiline girdiğimizde ben artılar ve eksiler olarak gitmek istiyorum. Artı kısımları öncelikle sayacağım ve bunu açmaya çalışacağım. Oyuncu mücadeleci bir oyuncu, sert, birebir baskıda agresif olan bir oyuncu. Bu ne demek? Yine bunu açarak başlayalım. Oyuncu rakibe baskıya gittiğinde rakibi bir şekilde bozmayı deneyen ve onunla teması sevebilen bir oyuncu. Atıyorum topa sahip olduğun sırtın dönük bir anda sırtında bitebiliyor ve bunu sert bir şekilde yapıyor. Kendisi muhtemelen oynadığı liglerdeki en güçlü oyunculardan birisi olabilir. Çünkü gerçekten yaklaşık son dönemde altı yedi maçını izledim. Bundan önce de zaten Højbjerg'i izleyen birisiydim. Böyle ikili mücadeleye girdiğinde sarsamadığı rakip sayısı çok az. Ligimize geldiğinde de oyuncu profilleri değişeceği için ve fiziksel açıdan bir üstünlük sağlayacağı için bu konuda bayağı bir baskın olabileceğini düşünüyorum geldiği takdirde. Keza oyuncuyu verimli bir şekilde kullanabilmek için bir rakip oyuncusuyla veya işte bazı esnalarda başka rakip oyuncusuyla birebir eşleştirmek bana çok önemli bir detaymış gibi geliyor. Çünkü son dönemde ben oyuncunun konsantrasyonunu kaybettiğini fark ettim. Bunu tabii ki dezavantajlar kısmında açacağım ama birebir baskıda oyuncu konsantrasyonunu en üst seviyede koruyor ve eşleştiği oyuncuya bir şekilde yapışıp ona tabiri caizse kene şeklinde bırakmıyor.
ve sürekli ensesinde bitiyor. O yüzden oyuncudan bence üst düzey verim alınmak isteniyorsa birebir baskıda rakibin kilit oyuncusuyla eşleştirmek, özellikle de merkezdeki kilit oyuncusuyla eşleştirmek fayda sağlayacaktır. Vücut kullanımı oyuncunun mükemmele yakın bir seviyede. Atıyorum mesela stoperine pas verecekmişçesine bir vücut konumundayken bir anda sırtını dönüp daha farklı bir pas opsiyonunu kullanabiliyor. Aynı zamanda oyunu sade bir şekilde oynamayı seviyor. Topu ayağına aldığında ayağından topu çıkarması yaklaşık bir ila bir buçuk saniye arasında sürüyor. Pas opsiyonu her zaman kafasında belirli. Top almaya yaklaşıyor. Arkadaşı topa sahipken ve baskıya uğradığında onu hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Sorumluluk almaya her zaman geliyor. Kendisinin de bahsettiği üzere stoperlerin arasına girmeyi oldukça çok seviyor. Burada Højbjerg'in iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde topla buluştuğu anlardaki istatistiki verisini bulduk The Athletic'ten. iki bin yirmi iki bin yirmi birde Højbjerg'in buluştuğu noktalara baktığımızda genelde bir defansif orta saha gibi stoperlerin arasında topla buluşmuş. Genelde zaten benim izlediğim maçlarda da topla orada buluşmayı ve topu bu şekilde kullanmayı çok seven bir oyuncuydu Højbjerg. Kendisi de zaten bundan bahsediyor. Oyuncu duran toplarda da dönen topları toplamaya odaklı biraz daha. Bunun sebebi de uzaktan etkili şutlar çıkartabiliyor. Kendisinin sert ve güçlü olması top kullanımına da yansımış. Şut çekerken çok sert, etkili şutlar çıkartabiliyor. Keza sekiz numara oynadığında da asist yapmayı seven bir oyuncu. Dezavantajları kısmına geçtiğimizde de konsantrasyonundan kesinlikle bahsetmem gerekiyor. Bunun sebebi de yine karakterini anlattığımızda bahsetmiştim. İnatçı bir oyuncu çoğu şeyi kafasına takabiliyor ve kafasına taktığında bence bu performansını doğrudan etkiliyor. Geçmiş döneminde oyundan çıktığında hocalarıyla sıkça tartıştığı sekanslar mevcut. Oyuncu da şu an Tottenham'da kalmak istemediği için bence tam anlamıyla sahaya yüzde yüzünü veremiyor ve bu da performansının düşmesine sebep oluyor. Normalde bu kadar alan kullanımının kötü olduğunu düşünmüyorum ben Højbjerg'in. Ama mesela izlediğimiz bir Arsenal maçı var, yine ekrana gelecektir. Burada alan kullanımı kötü olduğu için ve konsantrasyon kaybı yaşadığı için birebir eşleştiği oyuncuyu marke etmede sıkıntı yaşıyor ve pozisyon offside olsa da golle sonuçlanıyor. Keza oyuncu uzun toplar atmakta çok maharetli değil. Böyle demin de bahsettiğim üzere sağdan sola, soldan sağa kırk elli metrelik paslar atan bir oyuncu değil Højbjerg. O yüzden oyuncudan bir Musrati profili beklemek de doğru olmaz. Højbjerg biraz daha böyle temaslı, rakibi ısırmayı seven bir oyuncu. Topu kaptığında da kısa, net, hızlı paslarla topu ayağından çıkartan ve oyunu hızlandırmayı amaçlayan bir oyuncu. Zaten Guardiola'nın da tarif ettiği üzere kendisini biraz daha Sergio Busquets'e benzetmiş bu bakımdan. Yine dezavantajları kısmına driblingi ekleyebiliriz. Højbjerg çok fazla dribling denemesi de yapmıyor. O yüzden Højbjerg'i kullanırken aslında Højbjerg profilinde bir oyuncu planlayan takım orada bir dribling yapabilen stoper tercih edebilir. Bu ne demek? Mesela Tottenham zaman zaman sol stoperini driblinge yollayabiliyor. Keza sol bekini bazen içe yerleştirip sol stoperini bir merkez gibi kullanabiliyor. Burada Højbjerg aslında bir stoper gibi kalıyor orada. Çıkan stoperin yerini kolluyor ve burada savunmasına oldukça katkı veriyor. Hem altı hem sekiz oynayabilmesi bence onu özel kılan olaylardan birisi. Ben bu yaz transfer döneminde Napoli gibi tabii ki ligimize göre daha e, yüksek bütçeli takımlar oyuncuya kancayı takmazsa ki takmış gibi gözüküyor. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin oyuncuyla ilgilenebileceğini düşünüyorum. Çünkü demin de bahsettiğim üzere oyuncu hem altı hem sekiz numara oynayabiliyor. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe bu tarz profilde bir oyuncu arıyor. Kendi kafamda kurguladığımda Thomas Partey gibi bir oyuncunun sakatlıkla sürekli uğraşmasından kaynaklı Højbjerg gibi düzenli, istikrarlı ve takımın da seviyesini yukarı çeken lider karakterli bir oyuncuyu tercih edebileceklerini düşünüyorum. Burada Fenerbahçe'nin avantajı oyuncunun bir Mourinho hayranı olması ve geçmişte onunla çalışması olacaktır. Galatasaray'ın avantajı ise Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılımı olacaktır. O yüzden aslında bizi de oyuncu bakımından çetin bir süreç bekliyor. Bakalım oyuncunun son durumu ne olacak? Anlatacaklarımız bugünlük bu kadardı. Sizin de incelenmesini istediğiniz oyuncu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şekilde detaylı analizlerimiz olmaya devam edecek. Oyuncunun karakteri, oyun içindeki artıları, eksileri, yapabildikleri, yapamadıkları, dilimiz döndüğünce bunları aktaracağız ve sizi de bilgilendirmeye çalışacağız. Saha içinden hepinize iyi günler diliyorum. Yorum yaparak bizi destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.